Dediğim gibi şimdi havalar çok sıcak geçtiği için bence açık renkler daha revaçta. Ben canlı renkleri çok seviyorum ama benim en popüler sevdiğim renk beyaz renktir. Beyaz bir keten gömlek veya tişört, %100 pamuklu tişört. İşte altına kapri, keten pantolondu. Bunlar daha çok tercih edilen şeyler. Yani yormayacaksın ya. Her şeyde bu geçerlidir. Yormayacaksın. Vücudunu dahi yormayacaksın yani. Bazı şeyler vücudunu dahi yormayacaksın. Yormadığın her şey güzeldir. Güzel de sana güzel gelir. Sen mutlu olduğun zaman daha çok pozitif enerji verirsin. O tür şeyler yani. Güzel şeyler alacaksın. Kendine yakışan alacaksın. Açık renkler, yazın daha çok açık renkler tercih etmek daha güzel olur bence. Tabii bazı gençler var, bazıları siyahtan başka bir şey düşünemiyorlar. Ben de şaşıp kalıyorum, niye siyah giyiyorlar diye <clears throat> özellikle yazın. Oluyor bazen insanların tercihlerine saygı duymak lazım.